Ne yapacağız bugün?
Bugün... Bak biliyorum dün gece bu defteri kapattık ama ben Burak'la Eylül'ü çağırdım. Son bir kez bir konuşma yapılması gerekiyordu çünkü. Bak son kez. Söz veriyorum. Artemim'in kapanmasıyla ilgili konuşmamız gerekenler var.
İyi. Tamam, ben kızlarla buluşurum o zaman.
Kızlarla daha sonra buluşsan olmaz mı? Yani bu toplantıyı dördümüz yapmamız gerekiyor.
Ya Demir, ben hissedar değilim, bir şey değilim. Lütfen beni karıştırma. İkisiyle de yüze gelmek istemiyorum.
Konu seninle de ilgili. Ayrıca Burak'a hala sinirliyim. Yani elimden bir kaza çıkmadan bu durumu çözebilmek için senin fikirlerine ve desteğine ihtiyacım var. Son bir kez bu fedakarlığı yapar mısın benim için?
Peki. Ama çok tuhaf olacak. Bir de eve girmelerini istemiyorum. Verandada konuşalım.
İşte benim sevgilim. Söz veriyorum, çok kısa sürecek. Yemeğini.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Bu spor kıyafetlerini Demir'e sen hiç takmıyorum. Öyle de rahatım mesajı vermek için mi?
Hiçbir mesaj içermiyor. Artem'i kapatma kararı alacağımız günde kravat takmak istemedim.
Burak bak lütfen kendine hakim ol, tamam mı? Doğru düzgün konuşalım. İkinizden biri sinirlenince diğeri de sinirleniyor. Sonra hiçbir yere varamıyoruz.
Ne yapayım? Ya yakama yapışırsa ne yapayım?
Böyle bir şeye izin vermem.
Oo. Eylül Hanım, siz boks yapıyordunuz değil mi?
Burak, gerilme lütfen, tamam mı?
Niye gerileyim ki? Dün gece mükemmel bir gece geçirmişim. Gerginlik yok, sıfır. Peki. Demir'i kaç roundda indirirsin? Teşekkürler Selin'cim. Sevgilim.
Sen dün Yıldırım Bey'in yanına gitmişsin. Ne oldu? Konuşabildin mi?
Yıldırım Bey hepimize bedel ödetmek istiyor. Bunu da Artemim üzerinden yapıyor. Soruşturmada aklansak bile şirketin itibarı zedelendi. Ayrıca Yıldırım da müşteri bulmamıza izin vermeyecek. Bu yüzden Artemim'i kapatmak en doğrusu.
Üçümüz de hisselerimizi satıp Artemim defterini kapatalım.
Maalesef tek çözüm yolu bu. Evet, zararına satacağız ama Yıldırım şirket üzerinden kimseye zarar veremeyecek en azından.
Peki Yıldırım Bey bunu neden yapıyor? Alara yüzünden mi? Tazminatla bize zaten ceza vermişti.
Çünkü biz bir hata yaptık. Yani daha doğrusu ben.
İkimiz Yıldırım'ı tazminattan vazgeçsin diye özel hayatıyla tehdit ettik. Şimdi hepimize bedelini ödetmek istiyor.
Ve adamın elinde otel işlerinin şaibeyle alındığına dair kanıtlar var. Esen Hanım'ın orada da bir katkısı olmuş.
Ya sen sadece kendini değil bizi de tehlikeye atacak kadar... Ya sen bunu hepimizin gözünün içine baka baka nasıl yaptın ya? Sen her zaman böyle bir adam mıydın? Ben gerçekten göremedim mi?
Boğulan bir insan düşün Selin. Etrafımdaki herkese tutundum. Az daha benimle birlikte herkese boğacaktım.
Ben bu kadar yanılmış olabilir miyim ya? Senin gerçekten bu kadar tehlikeli bir adam olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Tamam. Artemim kapanacak. Yıldırım çalışanlarımıza zarar veremeyecek. Peki diğer şeyler? Yıldırım'ın elinde bizimle ilgili kanıtlar var.
O pisliğe kendiniz bulaştınız. Bundan sonra Yıldırım elindekileri savcılığa verip sizi tutuklatır mı? Esen'e mi ihbar eder? Esen ne yapar bilemem. Ama bu saatten sonra üzerinizde bir gölgeyle yaşayacaksınız. Bu da sizin cezanız. Seni bu adamdan uzak durman konusunda uyarmıştım Eylül. Dinlemedin. Hareketlerinin sonuçlarını düşünmeden bildiğini okuyorsun. Ne diyeyim? Hayırlı olsun. Artemim'in kapanmasıyla ilgili detaylara gelecek olursak, bugün herkesi toparlayıp bir konuşalım. Ne kadar hızlı hareket edersek o kadar iyi. Ben Azmiye'ye haber veriyorum. Herkese mesaj atsın. Orada görüşürüz.
Benim. Benim bağırmayın, bağırmayın. Vurmayın, vurmayın.
Neler yapacağım?
Vurmayın. Vurmayın Azmiye Hanım, vurmayın Azmiye
Sen benim adımı nereden biliyorsun he? Beni buraya kadar yoksa takip mi ettin? Şimdi görürsün.
Ayakkabı.
Neler?
Ayakkabı. Ben Ferruh Azmiye Hanım, benim Ferruh.
Aldım ulan dalanı. Aldım. Ferruh Bey.
Ferruh Bey. Ay ay ay. Ferruh Bey iyi misiniz? Kırık çıkık falan var mı? Ay, aman aman aman.
Ne oluyor burada? Ferruh sen ne yapıyorsun yerde? Ah, Burak sen mi geldin? Canıma kastettiler. Un ufak ettiler. Ezip geçtiler beni. Ah.
Ay kar maskesiyle gelmiş Burak Bey. Muharrem Usta da onu öyle görünce...
Yani kusura bakmayın. Benimki otomatik refleks. Hani benim eve de hırsız girmişti. Kas hafızası diyelim.
Ferruh sen deli misin? Ha? Niye kar maskesi takıp milletin ödünü kopartıyorsun?
Ya mali polis izimizi buldu sandım. Bir tuzak olabilir dedim. Tanınmamak için kar maskesi taktım. Ne yapayım işte. Ay.
Çok mu komik Eylül Hanım? Size hava hoş tabii. İkinizin de babası yönetim kurulunda. İlk güme gidecek olan benim. Şu toplantı bitsin, o zaman konuşacağım seninle.
Ferruh Bey iyi misiniz? Ay o kılık neydi öyle ayol? <laughs> İlahi.
Şaka yapayım demiştim aslında ama beklenmeyen sonuçlar oldu.
Selamlar.
Merhabalar.
Demir Bey'le Selin yok mu?
Geliyorlar.
Geldik. Pardon.
Arkadaşlar merhabalar. Artemim'in son durumunu size aktarmak için toplandık bugün. Hepinizin bildiği üzere şirket soruşturma altında. Ne kadar süreceği de belli değil. Sonrasında da mali krizi aşamıyoruz gibi görünüyor. O yüzden yönetim kurulu şirketi kapatma kararı aldı. Biz de Burak Bey, Eylül Hanım ve ben bu kararın en doğrusu olduğunda hemfikiriz.
Bu ay maaşlarınızı tam alacaksınız. Ayrıca tazminatlarınızı da alacaksınız.
Referans mektuplarınız hazır. İş bulma konusunda da gereken yardımı yapacağız.
Arkadaşlar, hepiniz Artemim için çok iyi çalıştınız. Başarılarınız yurt dışında bile duyuldu. Gösterdiğiniz tüm fedakarlıklar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Nasıl ya? Ay, Artemim kapanıyor mu şimdi?
<clears throat> Arkadaşlar, şimdi yani bu haberin üstüne ne kadar <laughs> doğru olur bilemiyorum ama hazır hepiniz burada yan yanayken söyleyeyim dedim. Düğünüme hepinizi bekliyorum eksiksiz. Sonra vay efendim benim canım sıkkın, moralim bozuk. Yok ben tatile gittim, kabul etmem. Hepinizle bozuşurum ona göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.